Merhabalar sevgili Başak ve yükselen Başak Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamıyla belaştır. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, ilk defa bu videoda kanalıma denk geliyorsanız özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan bana mesaj bırakabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremeyeyim. Çünkü bazen bakımda oluyorum, bazen videolarda oluyorum. O yüzden direkt arayanlara cevap veremeyeyim. Haftalık bir burç yorumudur. Kısa vadeli niyetlenmişim ve kapatmışım. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ve dileklenmeyi ihmal etmeyin. Sevgili Başak, yükseleni Başak, Ay ve Güneş Burcu <coughs> çok pardon, Başak olan sevgili arkadaşlarım. Haftalık bir burç yorumudur. Kısa vadelidir. Ona göre niyetlenmeyi ve dileklenmeyi ihmal etmeyin. Şimdi sevgili Başak Burcu arkadaşım, öncelikle güzel bir güvercinin var. Bu güvercinin ne anlama geliyor? Barışmak, iyi niyetle yaklaşmak, hayırlı haberler. Küs olduğun, dargın olduğun, ikilemde kaldığın o kişinin seninle barışmak istediği, sana bir haber gönderdiği, aslında tamamıyla iyi niyetle yaklaşmak istediğini, onun haricinde evet mi hayır mı bir cevap vermen gerektiğini söyleyebilirim. Tamamıyla sana kalmış. Sonrasında hayırlı haberlerin var. Yani beklediğin, hani sürekli olmasını istediğin hayırlı haberlerin var. Bunlar Allah'ın izniyle yavaş yavaş senin hayatına nail oluyor da diyebilirim. Sıkıntılı bir sürecin sonuna gelmek, kaostan sonra gelen refah ve iyileşmek. Sıkıntılı süreci yaşadın, sancıyı yaşadın, zorlu zamanlardan geçtin, depresyon yaşadın. Uğraştığın maddi ya da manevi konuların vardı. Bunlar için her şeyin güzel olacağına inandın ve kendi inancın doğrultusunda yol yürüdüğünü söyleyebilirim. Hayatın bir anda gökkuşağı gibi olabilir. Bir anda o sıkıntı süreç bitebilir. Bir yandan kaostan kurtulabilirsen vesaire vesaire. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Geçmişte getirdiklerimiz, yani geçmişte yaşadıklarımızı şu anki hayatımıza nail ettiğimiz, aslında bu geçmişin girdabından kurtulmamız gerektiğini de söyleyebilirim sevgili Başak ve yükseleni Başak Burcu arkadaşlarım.
Bu hafta enerjin çok güzel. Enerji uyumunu yakalayacaksın. Hem enerji uyumu hem istikrarlı davranmak hem de dengeli ve tutumlu olmak. Aslında bu hafta sana çok güzel şeyler var. Hem enerjin güzel olacak, hem dengeli olacaksan hem de bu dengeyi hayatına zuhur edeceksin. Ama dikkat etmen gereken bir şey var. Kurnaz biri var etrafında. Bunun zekası var ya, keskin zeka. Dikkat et buna. Bu kişi yalan söyleyerek seni arkandan iş çevirebilir. Kurnaz biridir. Eğer buna dikkat etmesen maalesef ki tekrardan bir girdaba girebilirsin. Bu hafta bitirmen gereken konular var. Yani bu konular her neyse ele alman gereki, bitirmen gereki ve bunları yavaş yavaş hayatına nail etmen gereki. Yani bir devrin kapanması gereki, yeni bir devrin başlaması gereki. Sevgili Başak Burcu, bir şeyler bitmek lazım, bir şeylere de başlamak lazım. Değil mi? En azından böyle. Bir yer değişikliği var. Taşınmak isteyenler, hayalini ettiği yerde yaşamak isteyenler, sürekli bunun için arzu içerisinde olan arkadaşlarım. Artık istediğiniz şeye nail oluyorsunuz. Hani ya yer değişikliği yapmak isteyeceksiniz ya da taşınmak. Yani bir şeyin hayali içindesiniz. Bu hafta bunun için bir mucize beklisiniz. O mucize de hayatınıza nail oluyor. Seçim yapacak olan biri var. Yani seçim yapmak zorunda da kalabilir. Eğer o eşikten geçtiği anda ya hayatı tamamıyla değişecek, güzel olacak ya da daha çok kötü olacak. Yani bir karar aşaması, zorlu bir karar aşaması. Ama bence siz ne yapacaksınız biliyor musunuz? Sevgili Başaklar, kutlama. Yani o verdiğiniz kararla beraber güzel bir kutlama yapacaksınız. Aslında sevinçli haberler, yani içindeki heyecanınızı paylaşma ihtiyacı, o duygu, yani onu siz bu hafta yaşıyorsunuz da diyebilirim. Bir telefon haberiniz var. Bu telefon haberi size geldikten sonra ikilem ve gerginlik, karma ve kaos. Artık bunların üstüne bir bardak su için bitti yani. Onun haricinde biri sizinle konuşmak isteyebilir. İçindekileri anlatabilir ya da anlatma ihtiyacı duyabilir. Bilmiyorum ama böyle bir şey de hayatınızda aktif oluyor. Sonrasında çok istediğiniz bir şeyin olması için dua etmek. Aslında bu dualarınız için şu an şanslı bir haftadasınız. Şanslı bir zamandasınız. Çokça dua edin, çokça ritüel yapın, namaz kılın ve kıldığınız namazda da çok istediğiniz bir şey var ya, hani ya Rabbi iki elim iki kolum bağlı, ya Rabbi sana güveniyem, ancak benim bu işimi sen kolaylaştırabilirsen, benim bu istediğimi ancak mucize olarak sen benim hayatıma verebilirsen gibi gibi Dualar edebilirsiniz. Çünkü bu hafta yıldızınızın yüksek olduğu bir haftadasınız. Sanki böyle var ya, bir anda kılık ve kıyafet değişiklik yapmak isteyen arkadaşlarım var. Yani artık şunu giymeyeyim çöpe at, onu almak isteyeyim gibilerinden dikkat edin. Para enerjisini koruyun. Bakın para gelme enerjisi de var ama aynı anda gitme enerjisi de var. Dikkat edin. Yani bu hafta gelen bir para ama aynı anda giden bir para. Yani hakla hukuk davasına girersen, affedersin, dımdızlak ortada kalırsan. Aldıklarına dikkat edeceksin, verdiklerine de dikkat edeceksin. Fuzuli para harcamayacaksan, gerekmedikçe dışarı çıkmayacaksan, gerekmedikçe hiçbir şey yapmayacaksan. Bunun da kanaatini, bilgisini burada vereyim size. Hızlı gelen değişimler, hızlı olan değişimler, maddi kazanç, rızıkta bolluk ve bereket, hayatında güzel bir kısmet, Başak Burcu, Balık Burcu ile bir ilişkiye, yeni bir ilişkiye girme isteği, yani bu ilişkiyi canlandırma, belki eski bir ilişkiyi canlandırma isteği, bu hafta ikili görüşmeler ve bu görüşmelerden sonra sanki böyle var ya yeni bir gelişmeler, görüşmelerden sonra yeni bir gelişmeler, bunlar hepsi senin hayatında aktif olacak mı? Evet olacak sevgili Başak ve yükseleni Başak Burcu arkadaşlarım. Bu da sizin tabağınızın içi. Aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın ne kadar güzel bir güneş çıkmış değil mi? Güzel bir güneş. Şimdi 1, 2, 3. 3 tane zorlu, 3 tane girdaplı, 3 tane mucizeli çaban var. Bunlarla beraber kendini tamamlama duygun var. Hiç görmediğin desteği o aileden görürsen. Başkasına göre şer gibi görünen aslında senin hayrına oluyor. Temiz ve ferahlı gözyaşların var. Beklediğin haberler var. Bunlar geldiği zaman sır perdesi aralanacak. Yani artık sahne senin. Hodri meydan diyebileceğim ve sen de bunu yaşayabileceksin. Uzaklardan gelen misafirlerin de var. Aynı anda gelen haberlerin de var. Gelen misafirler bir kız isteme için gelirler. Size gelecekler ama sizinle beraber başka bir yerde kız istemeye gidiler. Yurt içi yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa bu hafta bu işlerinizi ele alırsınız. Bu hafta zorlu bir dönem sizi bekliyor olabilir arkadaşlar. Bu zorlu dönemde şöyle bir şey yaşayabilirsiniz. Kafa karışıklığı, ikilem, gerginlik, kaos, bunları yaşayabilirsiniz. Ama unutmayın, bu günler geçer mi? Geçer. Güzellikler gelir mi? Gelir. Sadece inanmak lazım. Şimdi ben çok güzel açılımlar yapıyorum. Hızlı açılımlar yapıyorum arkadaşlar. Bazı dengesizler gelip yazmışlar. Kusura bakmayın, artık bunu dile getirmek zorundayım. Neymiş efendim? Ben masal anlatıyormuşum. Ben evimdeyim.
Burada gördüklerimi anlatayım. Hislerimi de bunlarla birleştirip bir şey sunayım. Peki ben neyin masalını anlatayım? Masalı insana anası insana anlatır. Gidin ananız size masal anlatsın. Ben niye size masal anlatayım ki mesela? Bu ne saçma bir yorum. Ve o bana bu yorumu yapanlar başka kanallarda da farklı yorumlar yapmışlar. Sağ olsun o kanal sahipleri arkadaşlarım o yorumları bana gönderdiler. Bir daha aynı yorumları yapan olursa dava açacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dava açacağım. Çünkü kimse beni yargılayamaz. Kimse beni sorgulayamaz. Ben burada tamamıyla duru görü enerjimle ve benim maşallah bitmeyen bir enerjim var. Bunu da bilenler iyi bilir. Benimle kimse boş yere uğraşmasın. Siz de bir ana kuzususunuz. Ben de bir ana kuzusuyum. O yüzden birbirimize dikkat edelim. Şimdi sevgili Başak Burcu arkadaşım, aklındaki kişiye çok el uzatıp çok yardım etmişsen. Hem maddi hem manevi. Ama maalesef ki bu ya da bu maddi ya da manevi hareketlerin, yardımların, isteklerin, arzuların vesaire seni bir mahkemenin içerisine itmiş. Şu an kendi içsel dünyanda bir mahkeme kuruysan, bunu yaptım böyle oldu, onu yaptım öyle oldu gibilerinden ve bu problemleri bir türlü çözemisen, çözemediğin andan da birinden yardım istisen ve sana yardım edecek kişi senin hayatında aktif olan bir kişidir. Eril ya da dişil enerjisi olması önemli değil. Sana yardım edecek kişi senin hayatında aktif olan bir kişidir. Ne yapacaksan zamanla, zamanla anlayacaksan ki bu kişiden bir cacık olmaz. Sadece emeği sen verirsen, sadece girdabın içinde sen varsan, ne yaparsan yap bu kişiyle yol yürüyemeyeceğinin kanaatine vardığın anda bu ilişkiyi bitireceksin. Zor olacak ama bitireceksin. Eğer bitirmezsen bir şeyler yolunda gitmeyecek ve sen bunun kanaatine varacaksan. Sadece giden zamanına üzüleceksin. Yani bu hafta maalesef ki üzülerek söyleyeyim, aklındaki kişiyle tamam kararı alırsan, yani devam kararı değil, tamam kararı alırsan, bu kişinin isminin içinde V harfi ya da L harfi var ise maalesef ki bu kişinin üstüne bir çarpı atacağını da söyleyebilirim. Yorum kısmında sadece aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır. Fazla söze hacet yoktur arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.